Gelmedik övgüleri, aslı astarı olmayan hadisleri orada yüzlerce göreceksiniz. Yüzlerce göreceksiniz. Dolayısıyla yani orada da bu farklılaşma oluyor, orada da oluyor, orada da oluyor. Ve günümüze geldiğinde, çok enteresan, günümüze geldiğinde Türkiye şartlarında ben daha iki gün önce bir arkadaşla, bir tarikata mensup bir arkadaşla, bizi de hoca kabul eden bir arkadaşla bazı şeyleri tartıştık. Ehli sünnet, tek ehli sünnetin dünyada kendilerinin olduğunu söylüyor bu arkadaşımız mesela, bir tarikata mensup, hakikaten başlangıcı itibariyle e, fevkalade hizmetler yapan bir hoca efendiye bağlı insanlar e, olarak başka ehli sünnetin olmadığını söylüyor. Ben de kendisine batıni diyebileceğimiz, e, batınilik olan, batınilik olduğu için de sünni gelenekte dalalet olan, sapıklık olan pek çok görüşlerini sıraladım. Dedim ki şunlar şunlar şunlara şöyle bakmıyor musunuz siz? Evet, işte bunlar kendinize ehli sünnet diyorsunuz. Bu, bu, bu şeyler ehli sünnette hiç yok. Yani Resulullah ve ashabının yaşama biçimi gibi yaşama ise ehli sünnet. Böyle anlıyorsanız oralara gittiğinizde bunlar hiç yok. Nasıl ehli sünnetsiniz siz? Yani bunları onlara götürmüş olsanız bunlardan hiçbirisini kabul etmezler. Reddederler. O zaman nasıl ehli sünnet olursunuz ve yegane ehli sünnet olursunuz? Başka da kimse ehli sünnet olmaz. Olur mu böyle bir şey? Dolayısıyla ben öyle zannediyorum ki kınarlarsa kınasınlar, yanlışsa düzeltsinler. Yanlışımı kabul etmekten zevk duyuyorum. Bir yanlış yapmışım e, efendim, uyarıldım. E, onu yeri geldiğinde açıklayacağım size inşallah. Efendim, öyle zannediyorum ki bugün Türkiye'deki, dünyanın her tarafını söylemiyorum, Türkiye'deki tarikatlerin çoğu ehli sünnet çizgisinde, sünni filan çizgide değildirler. Hatta Şia çizgisinde de değildirler. Biraz daha ötede olan İsmailiye çizgisindedirler. Yani batınidirler. Böyle bir iddiam var. Bunu tartışmaya bazı insanlarla hazırım. Yani tarikatlerde, bazı bazı tarikatlerde diyelim, eğer biz öyle değiliz diyenler varsa alel re's vel ayn diyelim, başımızın gözümüzün üstüne diyelim, onları istisna edelim. Çünkü tarikat kötü bir şey değil, cemaat çok kötü bir şey değil. Hatta olması gereken bir şey bazen. Ama ve lakin iddia ediyoruz ki biz bugün Türkiye'deki tarikatlerin pek çoğu, pek çoğu batıni inançlara sahiptirler. Hatta Şia'nın bile kabul etmediği, batıni kabul et, batıni gördüğü akidelere, inançlara sahiptirler. Dolayısıyla nasıl olur da bu insanlar ehli sünnet biziz, başka ehli sünnet yok diyebilirler. Oysa bakın tarih boyunca sünni çizgide, ilmi çerçevede Eş'ariler, Maturidiler ve Selefiler, Selefi Salihin e, sünni çizgide görülmüştür. Ehli sünnet vel cemaat olarak görülmüştür. Selef dediğimiz zaman burada tabi Selefi Salihin dediğimiz ilk Selefiler. Mesela Ebu Hanife Selefidir.
İmam Malik Selefidir. Yani inanma biçimi. Ne demek Selefi? Selef nasıl inanıyorsa biz öyle inanıyoruz. Selef dediğimiz geçmişimiz. Geçmişimizin ucu nereye dayanıyor? Sahabe. Sahabe nasıl inanıyorsa ben öyle inanıyorum diyen insanlara Selefi derler. Ee, Ebu Hanife Selefidir mesela. İmam Malik Selefidir. Ondan sonra Maturidilik çıkmıştır eşya. Ama onlarda da ciddi bir farklılık yoktur. Onun için onlar da sünni çizgiden çıkmış olmayı gerektiren bir şey yapmamışlardır. Bugünkü Selefiler ise bunlar biraz aşırı gitmekteler. Bunlarda da aynen, bugünkü Selefilerde de aynen bizim bu tarikatlerimizde olduğu gibi Selefi salihinde olmayan hareketler, tavırlar ve kabuller vardır. Aşırılıklar vardır. Yani diyelim ki tarikatlerimizde ifratlar varsa bugünkü Selefilikte de tefritler vardır veya onlarda da bir başka açıdan bakıldığında ifratlar vardır. Ama ve lakin şunu da söyleyebilirim de kimse kimseye kızmasın, kimse kimseye taan etmesin. Herkes ben neyim, nerede olmalıyım ona baksın, yerini düzeltsin, düzeltelim, onun için söylüyorum. Bugün eğer biraz ilimleri varsa, kitap ve sünnet bilgileri varsa, bugün selefi geçinen, selefiyim diyen insanlar, insanlar dahi bugün bizim tarikatlerimizden gerçek sünniliğe çok daha yakındırlar. Çok daha yakındırlar. Çünkü onların işledikleri hatalar çok fazla değildir. Ama bizim tarikatlerimizin işledikleri hatalar çok fazla, çok fazladır, tehlikelidir bazen. Bazen imana, bazen akideye etki eden durumdadır. Bu söylediklerim biraz e, gerçekten tehlikeli oldu. Biraz mayınlı bir alanda döndük dolaştık ama inşallah mayına bas, basmamışızdır. Yanlışsın, doğru söylemiyorsun diyen kardeşlerimizin ikazlarına, uyarılarına uyuyoruz. E, ve bunu zevkle e, izliyorum. Hatta gelen mektuplarda beni en çok sevindiren, eleştiren mektuplardır. Yanlış söyleyen mektuplardır. Öbürler zaten mektüsena ediyorlar. Onlardan Allah razı olsun. O kadar e, o kadar beni sevindirmiyor. Onu söylemiş olayım. E, şimdi bu zor sorudan sonra efendim.